Bu videoda transit satış akışını ele alalım. Bazen ürünlerimizi müşterimize sattıktan sonra sattığımız ürünleri tedarikçiden satın alırız. Ancak ürünler tedarikçiden bize değil, direkt olarak sattığımız müşteriye teslim edilir. Bu akışı birlikte ele alalım. Bunun için öncelikle satın alma yapılandırma ayarlarında bulunan transit satış parametresini aktif hale getirmemiz gerekir. Transit satış parametresi aktif hale getirildikten sonra ürün kartı üzerinde bir takım yapılandırmalar yapmamız gerekir. Ürün kartımıza giriş yapalım. Stok bölümünde bulunan rotalarda transit satış parametresi işaretlenir. Aynı zamanda satın alma bölümünde hangi tedarikçiden alım yapılacaksa bu tedarikçi buraya tanımlanır. Şimdi ürünün satışını müşterimize gerçekleştirelim. Oluştur diyelim. Müşterimizi seçelim. Satın alma ürünü. Miktarımız da 100 olsun. Siparişimizi onaylayalım. Siparişimizi onayladığımız anda gördüğünüz gibi herhangi bir teslimat emri oluşmadı. Ancak bir satın alma siparişi oluştu. Satın alma siparişinin içerisine girdiğimizde teklif talebi durumunda eğer bizim için uygunsa fiyat ve miktarlar siparişimizi onaylıyoruz. Siparişimizin onaylanması ile birlikte bir transit satış teslimatı oluştu. Teslimatın içerisine girdiğimizde normal şartlarda mal kabulde ürünün alım yapılan kısmı bizim kendi depomuz olurken bu transferde gördüğünüz gibi hedef konum Partner Location Customers, yani müşterimize olacak şekilde gerçekleşmiş oldu. Bu transferi eğer doğrularsak ürünler bize geldiği durumda, yani satın almasını yaptığımız ürünlerin teslimatı yapıldığı durumda bu transferi doğruladığımızda hem satın alma siparişinde alınan miktar güncellenmiş oldu hem de satış siparişindeki teslim edilen miktar güncellenmiş oldu.